Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Haftalık BİM Aktüel yayınlandı. Hep birlikte bu ürünleri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu cuma BİM Aktüel'de harika ürünler var. Corby elektrikli çocuk scooter 9999 lira. Üstelik peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla. 2 yılda garantisi var. Senna 50 inç ultra kaliteli Google TV 12.490 TL. Ürünü 4 taksit ile satın alabilirsiniz. Aynı markanın 55 inçlik ürünü ise %12 indirimle 16.495 lira yerine 14.490 liradan satışta. Yine 4 taksit seçeneği ile bu ürünü satın alabilirsiniz. Nitro marka katlanır elektrikli bisiklet 12.990 liradan satışa sunulmuş. 6 taksit ile satın alınabilecek bu bisiklet için 2000 adet stok mevcut. Honor marka 11.5 inç Android tablet 6999 liradan tüm BİM'lerde satışta. Bu üründen stokta 4000 adet var ve kredi kartına 6 taksit seçeneği ile bu ürüne sahip olabilirsiniz. Casper Via X40 cep telefonu 9250 liradan satışa sunulmuş. Polo Smart Powerbank sadece 649 TL ve 6 taksit seçeneği ile. Yine Polo Smart marka ışıklı tripodun fiyatı 199 lira. Desenli Bluetooth speaker 999 liradan 6 taksit seçeneği ile satışta. Baseus marka araç telefon tutucunun fiyatı 299 lira ve 6 taksit imkanıyla satışta. Baseus marka Type-C çevirici sadece 99 lira. Yine Baseus marka mini Type-C dönüştürücü 199 TL. Polo Smart telefon ve tablet tutacağı sadece 99 lira. Polo Smart markalı smart duvar şarjı ürününün fiyatı 575 lira ve peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla satışa sunulmuş. Polo Smart akım korumalı priz 399 liradan 6 taksit seçeneği ile satışta. Fuji Plus Inverter klima 6 taksit seçeneği ile 21.790 liraya. Kumtel'in ocak, davlumbaz ve fırından oluşan beyaz cam ankastre seti peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla sadece 9250 liradan satışta. Yine Kumtel'in siyah cam ankastre setinin fiyatı 8690 lira. Bu ürünü de 6 taksitle alabilirsiniz. K-Smart 4 bölmeli derin dondurucu 6 taksit seçeneği ile 10.990 liradan satışta. Kumtel marka 3 çekmeceli 88 litrelik dondurucunun fiyatı 6500 TL. Vantilatör 6 taksit seçeneği ile 1390 lira. Arnica Tesla Plus toz torbası süpürge 5490 lira ve peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla. Philips buhar kazanlı ütünün fiyatı sadece 4390 lira ve yine kredi kartına 6 taksit imkanıyla. Helfer kanatsız fan 6 taksit seçeneği ile 3490 liradan tüm BİM'lerde satışta. ABS valiz çeşitleri, küçük boy 589 lira. Orta boy 689 lira. Büyük boy 779 lira ve hepsi peşin fiyatına 6 taksit.
Hambez elbise çeşitleri 299 lira. Erkek ince kot pantolon 279 lira. Kadın ince kot pantolon da yine 279 lira. Kadın şort takım fiyatı 289 lira. Erkek şort takım da yine 289 lira ve 6 taksit seçeneği ile. Dokuma viskoz kadın pantolon 199 TL. Erkek kargo şortun fiyatı 329 lira. Altın Yıldız Polo Pike tişört 329 liradan satışta. Ev elbisesinin fiyatı sadece 199 lira. Askılı kadın şort takımının fiyatı 319 lira. Safari şapka çeşitleri 139 lira. Şapka çeşitlerinin fiyatı ise sadece 109 lira. Dantel desenli kadın terlik 89 TL. Yine kadın terlik çeşitleri 89 liradan satışta. Çift tokalı kadın terlikleri ise 99 lira. Erkek sandalet çeşitlerinin biri 119 lira iken diğer model erkek sandaletler 179 lira. Kadın sandalet fiyatı 199 lira. Yine kadın sandalet çeşitleri 299 liradan 6 taksitle satışta. Bez çantanın fiyatı bu cuma BİM'de 149 TL. Erkek terlik çeşitleri sadece 99 lira. Kadın terlik çeşitleri 119 liradan satışta. Yine kadın terlik çeşitleri 99 liralık fiyatıyla tüm BİM'lerde. Erkek terlik çeşitleri 109 lira. Kurulama bezi setleri 99 liradan satışta. Hobby Life plastik ürün çeşitleri 25 TL. 58 litrelik kirli çamaşır sepeti 299 lira ve 6 taksit seçeneğiyle. Okyanus 2 litrelik sürahi 119 lira. Renkli çelik süzgeç 249 lira. Hobby Life Stormax Organizer kutu 229 lira. Stormax 5 litrelik organizer kutu çeşitleri 109 lira. Üçlü dikdörtgen saklama kabı çeşitleri 79 liradan satışta. Ahşap standlı baharatlık seti 189 TL. 1350 ml çizgi gravürlü erzak kabı 99 lira. 800 ml çizgi gravürlü erzak kabının fiyatı 75 lira. Çeşitli seyahat ürünleri 19 liradan satışta. Hobby Life 6 litrelik saplı saklama kabı 79 lira. Kalorifer peteği fırçası çeşitleri 39 liradan satışta. Okyanus markası standlı yuvarlak sıvı sabunluk 299 lira. Kaydırmaz vantuzlu banyo paspası 119 TL. Çeşitli mutfak ve banyo ürünleri 25 liradan satışta. Hobby Life 30 litrelik çamaşır selesi 139 liradan satışta. İki katlı siyah metal üçgen köşelik 199 lira. Tuvalet fırçası çeşitlerinin fiyatı 35 TL. Ortadan açılır kapaklı çöp kovasının fiyatı 99 lira. Okyanus marka yapışkanlı beyaz banyo aksesuarları 179 lira. Venant 12 parçalık kahvaltı setinin satış fiyatı 6 taksit seçeneği ile 629 lira. 9 parça tak çıkar saplı tencere seti 1490 lira. Güral porselen 12 parça rölyefli porselen fincan takımı 429 TL.
Benant altılı porselen çay tabağı 239 lira. Benant ikili salata tabağı 239 lira. Paşabahçe marka 300 cc'lik kavanoz sadece 10 TL. 425 cc'lik Paşabahçe kavanoz 14 lira. Yine Paşabahçe'den 660 cc'lik kavanozlar 15 lira. Ve 1 litrelik Paşabahçe kavanozlar 21 liradan satışta. Chef's kavanoz kapakları 2 lira 50 kuruş. Üçlü Paşabahçe Tokyo su bardağı 69 lira. Paşabahçe üçlü Tokyo meşrubat bardağı 79 lira. Üçlü küçük boy cam saklama kabı 89 lira. Orta boy cam saklama kabı çeşitleri 59 lira. Büyük boy cam saklama kabı 79 liradan satışta. Üçlü cam ayaklı dondurma ve tatlı tabağı sadece 129 TL. Glass in Love marka cam kupalar 25 lira. Love marka baharatlıklar 49 liradan satışta. Yedili cam pipet seti 45 lira. 26 santimlik yuvarlak kelepçeli kek kalıbının fiyatı 269 TL. 12'li muffin kalıbı 199 liradan satışta. Altın rimli çizgili derin cam kase 25 santimlik çeşitleri 119 lira. Yine altın rimli çizgili 24 santimlik cam ayaklı kaseler 149 liradan satışa sunulmuş. Çeşitli cam ürünleri 25 liradan satışta. Rookie marka 20 jant çocuk bisikleti 2500 liradan satışta ve peşin fiyatına 6 taksit seçeneği ile. Yine Rookie marka 16 jant çocuk bisikleti 2350 liradan satışa sunulmuş ve yine 6 taksit seçeneği mevcut. Roomster çocuk odası kitaplık 490 lira ve yine 6 taksit seçeneğiyle birlikte. 60 santimlik konuşan Defne bebeğin fiyatı 469 lira. Piccolo Mondi peluş balina 429 TL. Koli bandının fiyatı bu hafta BİM'de 20 TL. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çeşitli boyama kitapları 29 liradan satışta. 210 santimlik yapay sarmaşık sadece 49 lira. Balon dekorasyon seti 199 liradan satışta. Yükselen Zeka'dan 12 ila 36 aylık ilk fenerli kitap 199 liradan satışta. Farklı çeşitlerde yüzen hava araçları 149 lira. Farklı renklerde balık tutma yaz oyuncağı 199 liradan satışa sunulmuş. Barbie balerin bebek 279 lira. Barbie Chelsea'nin kamp macerası 399 lira. Farklı çeşitlerde pratik yapıştırıcı ürünler sadece 49 liradan satışta. Farklı renk ve çeşitlerde oyuncak pet seti sadece 79 liraya. Farklı renklerde oyuncak çekçekli market sepeti 179 TL. Işıklı köpük tabancası 159 lira. Oyuncak gemi 175 liradan satışta. Farklı çeşitlerde beşli oyuncak araba setinin fiyatı 369 lira ve kredi kartına 6 taksit imkanıyla. Farklı renklerde ışıklı ve sesli oyuncak dondurma arabası 399 liradan satışta ve yine peşin fiyatına 6 taksit seçeneğiyle. Bu haftaki ürünler bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamı gelecek. Lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalda görmek istediğiniz diğer videoları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni bir BİM Aktüel videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.